Efsanelerde anlatılan efsanevi bir savaşçı. Efsanelere konu olacak kung fu yeteneğine sahipti. Dövüşmeye değecek düşmanların peşinde dünyayı dolaşıp durdu.
Yemeği seviyorsun demek. Peki yumruğumu yemeye ne dersin?
Savaşçı konuşmadı çünkü ağzı doluydu. Sonra lokmasını yuttu ve konuştu. Çok konuştuk, artık dövüşelim. Şaşaboy! Öylesine ölümcüldü ki düşmanları onun muhteşemliğinin parıltısından kör oluyordu. Gözleri ve çok çekici.
Fazlasıyla muhteşem.
Hakkını nasıl ödeyeceğiz? Muhteşem olmamın bir bedeli yok. Ve çekiciliğimin de. Kapuy! Kaç düşman alt ettiğinin bir önemi yoktu. Onun cengaverliğine yetişemezlerdi. Hiçbir panda bu kadar korku salmamıştı. Bu kadar da sevilmemişti. Çin diyarındaki kahramanlar kahramanı Korkusuz Beşli bile bu büyük ustanın önünde saygıyla eğildi.
Takılalım mı?
Anlaştık. Yer. Ama daha sonra takılırız. Çünkü Şeytan Dağı'nın on bin zebanisiyle karşılaşınca önemli olan tek bir şey vardır. O da...
Po!
Hı?
Hadi kalk. İşe geç kalacaksın.
Ne? Aa!
Hey Po! Yukarıda ne yapıyorsun bakayım?
Hi- e, hiçbir şey. Maymun, mentis, turna, engerek, kaplan.
Po hadi ama. İşe geç kaldın bile.
Geliyorum. Özür dilerim.